Bu videoda size WEEX hesabı açmayı ve yeni üyelere özel bonusu anlatacağım. Yeni üyeler iki yüz dolara kadar bonus kazanabilir bu kanalıma özel bir kampanya. Etkinlik linkini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oraya tıklayarak doğru sayfaya ulaşabilirsiniz. İşte bonus detayları. Vadeli işlemlerde on bin dolar hacim için beş dolar, on beş dolar için beş U S D T, yüz bin dolar için elli U S D T, beş yüz bin dolar için yüz dolar, bir milyon dolar hacim için iki yüz dolar. Toplam yedi bin dokuz yüz yirmi dolara kadar bonus. Kaydolmak için buraya tıklayın veya üstteki kayıt butonuna da tıklayabilirsiniz. Hesap açmak için e-postanızı girip kaydola tıklamanız yeterli. Hemen yeni üye bonusunuzu alabilirsiniz. Bu kampanya biterse borsanın yeni üyeler için başka bir kampanyası da var. O kampanyada otuz bin U S D T'ye kadar bonus kazanabilirsiniz. Hesabınızı güvenli hale getirdiğinizde bu hoş geldin bonusu verilir. Arkadaşlar, JFuture'a para yatırırsanız şunları alacaksınız. Bu dönüşüm Future'ı ve Future Trading'i. Ayrıca ödül merkezi için bir link daha var. Yeni kullanıcılar için yirmi bin U S D T bonus alacaksınız. Popüler etkinlikler ve airdrop coin ticaretine katılabilirsiniz. Şu anda devam eden etkinliklere katılabilirsiniz. Günlük Future arayüzü ve üç program linki var. Bu videoyu açıklamasının altına koyacağım. Erişip ödüllerinizi alabilirsiniz.